Bunu içsinler, görecekler. Hayatlarında büyük bir değişiklik olacaktır diye düşünüyorum. Bu kadınlar için. Birincisi bir de ikincisi de soğan kürü. Yine hocam yine anlatıyor bunu Saraçoğlu. Evet. Daha farklı bir boyutu. Ee, burada e, 500 gram suya bir soğanı vurup kırın. Bakın izin Kaynayan, suyu. Kaynayan suyun içine değil. Normal suya koyun. Normal. Kaynatacaksınız. 2-3 dakika, 5 dakika bunu kaynatın. ...ee içini tatlandırarak, balla yine veya bir pekmezle tatlandırıp... ...bunu da yine her gün sabah akşam... İçin. ...birer çay bardağı bunu için, her gün yenisini yapın yalnız, mümkünse bir su bardağı için. Hani içemiyorsanız tatlandırın dedim, biraz hani ekşi oluyor. İnanın içinde ben soğanı burada çıkarttım, o kadar olağanüstü şeyler var ki içinde. Yani etken maddeler sarımsaktan hiç de az değil. Bakın göreceksiniz hayatınız değişecek. Kadınların kistleri, miyomları, iltihaba yakalanmamak için erken menopozda yumurta çatlamama gibi pek çok adet sancılarında bu çok önemli. Peki, şimdi erkekler. Erkekler için de yine bir formül vermek istiyoruz. Onu ekrana da yazarlarsa biraz uzun bir formülümüz bu. Evet. Evet. Şimdi erkekler formülünü de veriyoruz. Bir, bir bal alıyorsunuz. Bakın bir bal 3 kilo elinize bir bal alın. Bu balın içine biz burada bakın ben getirdim. Pekmezimiz var. Keçi boynuzu pekmezi. Harnuk bu çok önemli keçi boynuzu. Bunun içine burada gördüğünüz bakın zencefil koyuyoruz. Zerdeçal koyuyoruz. Yine üzüm çekirdeği koyuyoruz. Polenimizden koyuyoruz. Şu anda ekranda da yazıyor Evet hocam. burada e, ekranda da yazıyor. Fıstık, ceviz koyuyoruz. Bakın bunları toz hale getiriyoruz. Yine üzüm çekirdeği tozu koyuyoruz çam fıstığının içini koyuyorsunuz. Biliyorsunuz bunlar çok etkili şeyler. Yine burada çoban çökerten. Bakın ben buraya getirdim. Çok önemli bitki. Bilhassa erkekler dikkat. Erkekler için bunlar evet dışarıda çok etkili kullanılıyor. Ben buradan bir uyarı da yapmak istiyorum. Böyle Viagra türü şeyler alıp da kalp krizi vesaire. Sanatçılarımız biraz bunları ve pek çok kişi gün kullanıyor. Bize geliyor. Niye sanatçılar kullanıyorlar? Sanatçılar hocam? derken bir iki ölüm ha. vakası ve hastalık bildiğim için diyorum. Ha. Ha. Yani göz önünde olan insanları söylüyorum ki dikkat edin, dikkat edin. Ha, göz önünde oldukları için onları e, Tabi biliniyor. yani tamam. biliniyor. Oradan dolayı yani ha. bize e, hissediyoruz. Sakın bunlarla büyük yan etkileri var. Kainat eczanesinde... işte çoban çökerten yine çok çok önemli. Bunu içine koyuyoruz. Ve dediğimiz gibi zerdeçal ve zencefil. Bunu karıştırıyorsunuz içine. Ve her gün sabah akşam bir çorba kaşığı bundan yemeye çalışın. Bakın çok önemli. Peki hocam önemli. bir şey söyleyeceğim. Bunu e, kısırlık için erkeklere tavsiye ediyoruz. Sen şimdi e, bazı erkekler Viagra'ya başvuruyor deyince bu tarif aynı zamanda e, arzu uyandırıcı mı? Kesinlikle, Enerji mi veriyor? Kesinlikle bu afrodizyak dediğimiz hani... Bazı e, ürünler var piyasada satılıyor cinsel işte performans adı altında gibi. Bunlara bir bakın diyorum Gerek ben. Gerek yok bunu yiyin. Diye. Kesinlikle bunu yapın evinizde tatlandırıcı olarak çakşır kökünü hiç ihmal etmeyin. Orada Onu yazıyoruz. da buraya ya, yine evet. getirdik çakşır kökü de. Bunu karıştırın sabah akşam birer tane yiyin. yiyin. Tabii ki hekimlerin önerilerine devam edecekler ama bunu biz yeme içmeden bahsediyoruz burada. Tedaviden bahsetmiyoruz. Altını bir daha çizelim. Bunu yaptığınızda yine beden temizliği ona haftaya gireceğiz inşallah. Ruhsal bedensel arınma. Onu birazdan arınma. birazdan. Evet. Ayrıca az sonra hocamdan şunu da öğrenmek istiyorum. ...anlatmasını rica edeceğim. Ee, biraz önce hani dedik ya erkek kısırlığı ve erkek enerji veren bir e, karışım tarifi verdi. Sağ olsun hocam. Kadın viagrası da var. İsteksizliğe karşı kadınlar ne yapsın? Krişit kadınlar için de var. Evet. Çünkü biraz sonra onun tarifini vermenizi rica edeceğim. Çünkü şimdi Elmas Hanım, sevgili Elmas Baran ki bat yaptı ve tadına doyamadım. Nasıl lezzetliydi, nasıl lezzetliydi... Ee, ...ve tarifini vermek istiyorum. İçinde bir sürü mineral ve bir sürü vitamin barındıran bat nasıl yapılıyor? Buyurun efendim izleyelim. Sağlıklı yaşamın sırlarını anlatan kitaplarıyla milyonlara ulaşan... ...Profesör Doktor Ahmet Baranki'den Seda Sayan'a çarpıcı açıklamalar... kanser için, radyasyondan korunmak için, ödem atmak için ne yapmalısınız? Kansere karşı çok etkili, bedende toksin atıcı, bedendeki yine ödem atıcı. Çocuğunuzun sağlığını korumak için ne yapmalısınız? Avrupa'daki çocuklara mama yapmak için gönderiliyor formunuzu korumak için hangi tavsiyelere uymalısınız? İşte formunu korumana, zayıflamana ya yani doğru mudur? Şimdi ben deneyelim, siz de deneyin. Böbrek taşlarınızı nasıl düşürürsünüz? Onu da içsinler diyoruz, böbrek taşlarını dökmekte. Ekranların kraliçesi Seda Sayan soruyor. Türkiye'nin lokman hekimi Profesör Doktor Ahmet Baranki cevaplıyor. kozmik yaşamın sırlarını Türkiye'ye duyuran şifalı bitkiler, şifalı taşlar, şifalı yemekler, noktalarla ve masajla tedavi gibi bilimsel çalışmalarıyla ünü tüm dünyaya yayılan Profesör Doktor Ahmet Baranki doğru beslenme ve hastalıklardan korunmanın sırlarını açıklıyor. Yeşil çayın mucizevi faydaları. Bitki çayı içsin illa çay içecekse içine birkaç damla limon. Hmm. Limon katarak çayın terkibini bozabilir. Veya yemek hazmettikten sonra bir saat sonra çaylarını içebilirler diyoruz. Onun için dünyada en güçlü kateşin denen etken madde çaydadır. Yine kansere karşı çok etkili, bedende toksin atıcı, bedendeki yine ödem atıcı, çok büyük ezer, radyasyon atıcı özelliği olan yeşil çayı herkese öneriyoruz. Son 5 yılda kozmik yaşamın sırlarıyla ilgili açıklamalarıyla kitapları 1 milyonun üzerinde okuyucu kitlesiyle buluşan, kainat eczanesinin kapılarını aralayıp tüm Türkiye ile paylaşan Profesör Doktor Ahmet Baranki'nin çarpıcı açıklamaları devam ediyor. çocuğunuzun sağlığı için elma sirkesi. Benim de katkısız elma sirkesi. Evet dünyada ilk defa o gördüğünüz elmalarımız var ya. Evet. Şimdi bakın Seda Hanım bu toplum bir işlendirmemiz lazım. Şu anda bizim bölgemizde Amasya, Tokat, Kastamonu bölgesinde elmalar İstanbul'a gelmediği için böyle evet. küçük elmalar o gördüğünüz. Almanlar şu an tarlada kilosunu inanın 100 bin liraya alıyor. 100 bin liraya tarlada onları çuvallarla toplanıyor bir firma kurulmuş dolaşıyor köy köy kamyonlarla Niye? bizim Mersin'e getiriliyor orada bunların türesi veya suyu çıkarılıyor evet. Avrupa'daki çocuklara mama yapmak için gönderiliyor biz de hazır mamaları yiyoruz duydunuz mu? Evet. Onlar bizdekileri topluyor diyor hocam. Hepsini topluyorlar. İşte biz o elmalardan tabi elma sirkesi. Herkes evinde yapabilir bunu. Elmaları kesiyorsunuz, suyun içine koyuyorsunuz. Üç ay beklediğinizde içilecek elma sirkesi haline gelebiliyor. Seda Sayan uyarıyor. Hanımlar ekran başına. İşte formunuzu korumanın altın formülü. Dikkat hanımlar ekran başına. Diyorlar ki şu e, elma sirkesinden hele de bu bir de. ...ya sabahları bir kaşık iç... Ee, ...işte formunu korumana... ...zayıflamana ya doğru mudur? Şimdi ben deneyelim... ...siz de deneyin... ...tabii elma sirkesi bakın ama... Bu. ...içilebilir... ...tabii elma sirkesi bu elma... Hı. ...ben piyasadakilerden bahsetmiyorum... Hı. ...onun asitide değerlerine girmiyorum Hı. burada... ...bu elma sirkesini her gece... ...bir bardak kaynar suya... ...250 gram... ...iki veya üç çorba kaşığı... ...60 kiloysanız iki... ...80-90 kiloysanız 3 çorba kaşığı elma sirkesini koyun. İçemiyorum ben. Bir kaşık bal atın içine, bal atın. Her gece bunu yudum yudum sıcak olarak için. İki hafta buna devam edin. Üçüncü gün affedersiniz idrarlarına baksınlar. Şifalı kefirin sırrı ne? Bu da kefir tarhanası, çok önemli diyor hocam. Niye önemli Kefir, kefir biliyorsunuz Orta Asya kültüründe, Kafkaslarda... ...bütün Rusya, Amerika kefir içer. İlk defa ülkemize biz kefiri yaptık, çok önemli. Bu kefirin geri kalan mayasından içine yine e, bakın kefiri... Ben kefir severim. Evet, kefir e, çok önemli, keçi kefiri. Ay değişik benim işlerimle. Ama kefir bu işte. Profesör Doktor Ahmet Baranki anneleri uyarıyor. Keçi sütüne dikkat. Anneler altı aya kadar mutlaka kendi sütünü yetmiyor. Sonra sonra keçi sütünü vererek çocuklarının sağlıklı büyümelerini sağlayabilirler. Mesela bunu kaynatıp biz yoğurtunu da yapıyoruz burada, organik yoğurdumuz var. Evet. Artı bunundan lorunu yapıyoruz. Lor peyniri nasıl hazırlanmalı? Bizim lorumuz bakın burada gördüğünüz gibi... Aa bu benim yediğim lorlardan işte farklı bak. Farklı. Biz sütü kaynatarak... ...yoğurtu kaynatarak artı lor yapıyoruz Hadi biliyorsunuz. Ya. Kesilmesini sağlıyoruz, kesik eskiden derlerdi ya. Kesin bir türüdür evet. evet. Kaynamadan olduğu zaman içinde tabii ki helikobakter, brusella gibi zararlı ihtiva eden mikroplar olabilir. Peynir suyuyla böbrek taşlarınızı nasıl düşünürsünüz? Siz olun sütünüzü kesinlikle kaynatarak yoğurt yapın, sütünüzü kaynatarak peynir yapın, lor yapacaksanız yine sütünüzü kaynatın sonra ekşitin lor yapın. Suyunu da dökmesinler o alt suyunu, Hı. onu da içsinler.